Points and important victories. Also, before the national team break against Alanya, the team did a great game with an important victory from there. And now we are focusing on the derby against Beşiktaş. We are getting ready and hope to get the three points also on Sunday.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. İlk olarak arkadaşım Alper'e mutlu seneler diliyorum. Ailesiyle beraber sağlıklı, güzel bir yaş diliyorum. Takımla alakalı konuşacak olursak bana göre iyi bir yoldayız şu anda. Ee, geçmişte zor diyebileceğimiz maçlar vardı. Ama e, önemli üç puanlar elde ettiğimizi düşünüyorum şu zamana kadar. Milli ara öncesi de Alanya'ya karşı almış olduğumuz önemli bir galibiyet söz konusu. O da bizler açısından çok değerli oldu. İyi bir maç oldu, önemli bir galibiyet oldu. Şimdi e, şüphesiz derbiye odaklanıyoruz. İyi bir şekilde hazırlanıyoruz derbi için. Umuyorum ki pazar günü oynayacağımız derbi maçından üç puanla ayrılacağız.
Sorular? Buyurun.
Ee, Fenerbahçe bugüne kadar zorlu mücadelelerde, derbilerde üçlü savunmayla sahaya çıktı ki pazar günü de muhtemelen üçlü savunmayla sahaya çıkacak ama istedikleri sonuçları almakta zorlanıyorlardı. Bunun temel sebepleri nedir kendisine göre?
Uh, so far, when we're looking the derby games in the past, we're seeing that you are playing with the three central defenders. And probably on Sunday you're gonna play against Beşiktaş and you're gonna play uh, probably with three central defenders. But despite to this, you couldn't get the results that you wished. So what are the main reasons for you not to get the results that we wanted?
Uh, first of all, the system is not the most important thing in, in football. Uh, of course, our coach is deciding if we play with uh, four defenders or with three, uh, three but uh, it's just uh, the basic system of the team, but it doesn't change a lot because the team has in every game his ideas mm, in the offensive phase and also in the defensive phase of the game. And uh, we always try to prepare ourselves at the best way from our opponent, which is the case also now. Uh, it's true that uh, we didn't had many successful derby victories, and uh, hopefully it will change and we will we will start on this Sunday. But uh, to have also a good example, we did great games in Europe with the system of three. So, like I said before, the, the system is just, just a thing, but it's not the, the most important thing in football.
Ee, öncelikli olarak bana göre sistem futbolda her şey değil. Her şey anlamına gelmiyor. Tabii ki bu noktada hocamız karar veriyor. Dörtlü mü oynayacağız yoksa üçlü mü oynayacağız diye. Ama bunlar, bahsettiğiniz şeyler temel olarak e, konuşacağımız sistemlerdir. Fakat maç içerisinde bu değişiklik gösterebilir. Oyun tarzınız değişebilir. Ofansif ve defansif anlamda maç içerisinde farklı varyasyonlar sergileyebilirsiniz. Bizler şu anda rakibimize yönelik olarak en iyi şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Evet, söylemiş olduğunuz gibi pek fazla başarılı sonuçlar elde edemedik derbi maçlarında. Ama umuyorum ki pazar günü bu değişecek. Ee, şuna da değinmek istiyorum. Ee, Avrupa'da üçlü sistemle oynadığımız maçlarda çok iyi neticeler de almıştık. Bunun güçlü örneklerini de açıkçası görmüştük Avrupa'da oynadığımız maçlarda. Söylemiş olduğum gibi sistem, bu bahsettiğimiz üçlü, dörtlü oynama konuları önemlidir ama futbolda her şey demek değildir.
Çağrı.
Tabii Beşiktaş e, önemli Beşiktaş önemli hücum oyuncularına sahip. E, buna karşı ekstra bir çalışmaları var mı? E, onu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
He's asking that Beşiktaş has uh, strong and powerful offensive players. Did you make an extra preparation for these players?
Yeah, of course, we know that uh, Beşiktaş has uh, great offensive players and uh, great quality in the team, but also other teams. I can say almost every every team in Turkish league has great players and uh, special abilities. So I will not say many secrets about our preparation, of course, but we analyze our opponents in the best way. And like I said before, we are trying to pre- uh, prepare our team also in the best way against our opponents.
Evet, elbette ki biliyoruz rakibimizin güçlü yanlarını ve ofansif noktada da gayet kaliteli isimlere sahip Beşiktaş. E, kaliteli oyunculara sahip ama sadece Beşiktaş özelinde de konuşmamak lazım. Çünkü Türkiye'deki diğer takımlarda da aynı şekilde yetenekli oyuncular, kaliteli oyuncular mevcut. Tabii ki de neler yaptığımız konusunda sizlere e, yaptığımız şeyleri açıklamayacağım. Ama şunu da söylemem gerekiyor ki elbette ki rakibi iyi bir şekilde analiz ettik ve o maç içinde en iyi şekilde hazırlıklarımızı maça kadar tamamlamış olacağız.
Ahmet Bey.
Ee, bu sezonda bugün buraya geldiği zamana kadar olduğu gibi çok e, istikrarlı bir e, performans sergiliyor. Maç kaçırmıyor. Kart cezası dışında sakatlık yaşamadı. Milli takımda sürekli oynuyor. Fenerbahçe'de sürekli oynuyor. E, hatta ilk yarıda dinlendirilememesiyle ilgili bir problem oldu diğer sakatlıklardan dolayı. Bu tabii maşallah diyelim, nazar değmesin diyelim. E, ama e, bunun sırrı ne? Nasıl bunu başarabiliyor? Bu istikrarın arkasında yatan şeyler ne? Bizle paylaşırsa seviniriz.
So, if you talk about this season, we are seeing that you are showing a very consistent performance.
And uh, we're seeing that you're not missing game except injury, and you didn't also get any injury this year, but you were suspended because of the card, that's why you couldn't play. You also continue to play in your national team, you also continue to play uh, regularly in Fenerbahçe. And it was also a matter for the Fenerbahçe and for you in the first half of the season, you couldn't also take rest because you always played as a first eleven. What is the secret of this success and uh, how do you manage this? Can you give an idea about?
Uh, first of all, uh, I would like to say thank you for the compliment about uh, my performance. I always try to, to give my best uh, for the team. And yeah, like you said, thanks to God, I didn't have uh, any injuries. Uh, generally, I try to take care of my body as much as possible. I try to improve every day in all of the aspects of football and life, which means to have a good training, good nutrition and good recovery. I'm very happy uh, that I played a lot of games. Uh, I always say that this is the, the best for a football player to, to be able to be on the pitch every three days and to play games. So I'm very happy uh, about that. Like I said before, it uh, takes a lot of uh, effort, and uh, I try to be the most professional football player and human as I can. And I would like to continue on this way, and hopefully we will reach our targets at the end of the season.
Öncelikle size teşekkür ediyorum söylediklerinizden dolayı, iltifatınızdan dolayı. Ben her zaman futbolcu olarak en iyisini ortaya koymaya çalışan bir futbolcuyum. Ee, Tanrı'ya şükür sakatlıkla ilgili de herhangi bir problem yaşamadım, sakatlanmadım. Genel olarak da zaten e, vücuduma bakan, kendime bakan bir futbolcuyum. Ve futbol adına geliştirmem gereken noktaların üzerinde de sürekli olarak duran bir futbolcuyum. E, bu konuda tabii ki önemli olan noktalar var. Bu noktalar şunlar. Antrenman elbette ki, besin ve aynı zamanda dinlenmeniz. Bu üç faktör bana göre bir futbolcu için çok önemli. Aynı şekilde çok mutluyum. Niye mutluyum? Çünkü çok fazla maça çıktım Fenerbahçe ile ve sahada oldum. Bana göre futbolcu için en önemli, en mutlu edici şeylerden bir tanesi de sürekli olarak sahada olmaktır. Ee, üç günde bir maç yapabilmektir. Bana göre bunlar futbolcu için çok önemli. Ben de çok mutluyum. Söylemiş olduğum gibi bunu gerçekleştirmek için de güçlü bir fedakarlık ve güçlü bir efor ortaya koymak gerekiyor. Ben de aynı şekilde profesyonellik anlamında elimden gelenin en iyisini sergilemeye çalışıyorum kendim ve Fenerbahçe için. Ee, bu şekilde devam etmek istiyorum. Ee, ve umuyorum ki sezon sonunda da hedeflerimize ulaşacağız hep birlikte.
Bu hareketi burada mı öğrendi? Macaristan'da da var mı?
You learned this movement here or in Hungary?
No, in Hungary.
To protect from the bad eye.
In, in Hungary, no, it's from my father, you know, we, we do this And also Hungarian people, we knock on wood, you know. I, I think it's a general thing also here in, in Turkey and all over the world. So yeah, me, uh, my father and me, we knock on our heads like this, just like that. Yeah.
Ee, Macaristan'da da açıkçası bu söylediğin şey olan bir şey. Babam da aynı şekilde bunu yapar. Ee, sadece babam değil, Macaristan'daki insanlar da bunu yaparlar. Tahtaya vurma dediğimiz e, o hareketi bizler de yapıyoruz. Türkiye'de de var ve zannediyorum ki bu genel bir şey. Tüm dünyadaki insanlar da sanırım bunu yapıyorlar. Söylemiş olduğum gibi babam, ben bunu sıklıkla yaparız.
Sezon başından beri bulunduğun bölgede sürekli farklı isimlerle oynuyor oluşun, partner değişikliği seni zorluyor mu? Bir sorum daha var. Ee, Galatasaray'ın yaşadığı düşüş e, ekstra motive ediyor mu sizi?
So, uh, since the beginning of the season, you are playing in your position with the different players. Does it make any difficulty for you? The second question is that Galatasaray also has lost points. Does it also create on you extra motivation?
Uh, to answer the first part of the question, um, I think in our team generally we have a, all of our players have amazing uh, qualities and personalities, and I am very happy to be able to be part of this team. Also, when I look at our defense, uh, we have very, very good players, and uh, it, uh, it's, it's not making a problem uh, who plays. Uh, we try to help each other all the time, and everybody is ready to give his best for the team. Football is uh, in a lot of situations about adaptation. So, of course, when you have new teammates, uh, you have to adapt to them. You have to have good communication and uh, good understanding, especially in the defense. It's very important to, to have good partnerships. And uh, I think we improved in this also a lot, and we are on a good way generally as a team. And uh, about the second part of the question, we, we try to focus on ourselves. Of course, everybody is looking at the, at the ranking all the time because our target is to be champion. But uh, the most important is to focus on ourselves and focus about our games and to get our victories. And like I said before, hopefully with our hard work and dedication, we will be successful.
Birinci sorunuzdan başlarsak eğer, bana göre takımda e, çok fazla kaliteli oyuncu mevcut. E, çok fazla kaliteli oyuncu mevcut olmakla beraber karakterli oyuncular mevcut. Bana göre bu da çok Önemli. Ben de aynı şekilde bu takımın bir parçası olduğum için kendimi son derece mutlu hissediyorum. Defansta da aynı şekilde çok kaliteli oyuncular var, çok iyi oyuncular var. Benim için bir problem teşkil etmiyor. Bana göre hiç kimse için de bir te- problem teşkil etmiyordur bu durum. Çünkü kim oynarsa oynasın, hangi mevkide oynarsa oynasın herkes elinden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyor takım için ve herkes hazır. Futbolda adaptasyon çok önemli bir konu açıkçası. Ee, bazen yeni takım arkadaşlarınızla oynadığınız zaman onlarla güçlü bir iletişimi yakalamak mecburiyetindesiniz. Özellikle defans pozisyonunda oynuyorsanız bana göre iyi bir birliktelik yakalamak adına bu çok ama çok önemli. Bana göre bu noktada da sadece defans anlamında değil, genel olarak da takım olarak iyi yolda olduğumuzu söyleyebilirim. İkinci sorunuzla alakalı olarak biz kendimize odaklanıyoruz. Ee, kendi oynayacağımız maçlara odaklanıyoruz. Elbette ki sıralamaya bakıyoruz. Herkes sıralamaya bakıyor. Ama en önemli şey burada bizim kendi oyunumuz, kendi maçlarımız ve alacağımız galibiyetlerimiz. E, çünkü hedefimiz şampiyonluk. E, umuyorum ki çok çalışarak, kendimizi adayarak, fedakarlıkla beraber istediğimiz sonuca erişeceğiz.
Süleyman Bey. Süleyman Aras Hürriyet. Artık ligin sonu yaklaşıyor. Pazar günü Fenerbahçe bu maçı kazanırsa takım olarak şampiyonluğa olan inancınız e, güç kazanacak mı? Neler hissedeceksiniz böyle bir galibiyetle birlikte?
So the end of the season is approaching and we're going to play against Beşiktaş on Sunday. In case of getting a victory against Beşiktaş, your belief, your faith to the championship is going to be increased, and how are you going to feel yourself if you win this game on Sunday?
Of course, uh, our target is to win every game, and uh, like now he mentioned, uh, very good, we are approaching uh, to the end of the season, and uh, but generally we take um, every every game very, very serious, and uh, every game we take it as a final because we have big targets from the begin uh, from the beginning of the season. Of course, we want to to win the game on Sunday. We want to make our fans happy, and uh, this is now our biggest target, to make good preparation for this game and hopefully to to take the three points on the pitch.
Evet, bizim için hedef her maç üç puanı elde edebilmek. Ee, söylemiş olduğunuz gibi ligin sonu yaklaşıyor ve bizim mantalitemiz, bizim genel olarak düşüncemiz zaten her maç bizler açısından ayrı bir önem ifade ediyor. Çünkü büyük hedeflere sahibiz. Her maçı final olarak nitelendiriyoruz. Ee, her maçı da açıkçası kazanmak istiyoruz. Bu maçı da kazanmak istiyoruz aynı şekilde ve alacağımız galibiyetle taraftarlarımızı memnun etmek, mutlu etmek istiyoruz. İyi bir şekilde hazırlanarak umuyorum ki pazar günü galibiyetle ayrılan taraf olacağız.
Yani bu şunu demek istemiştim. Bu güçlendirir mi takımın motivasyonunu ve inancını?
So is it, is it going to increase the motivation and the faith of the team if you win the game on Sunday?
Yeah, of course. Like every like every victory, it gives us uh, good mood and uh, good motivation.
Uh, like I said before, I think the team is on a good way. We are working really, really hard. So, of course, uh, I think he's asking uh, about the extra, extra motivation. Yes, for sure, because we want to win, and when you win, of course, you are happy. So we try to to realize that.
Evet, tabii ki her galibiyet motivasyon sağlar takım için. Ee, söylemiş olduğum gibi bizler iyi yoldayız, iyi bir şekilde çalışıyoruz. Tabii ki de sorduğunuz sual ekstra motivasyon katar mı? Evet, elbette ki katar. Çünkü kazanınca her zaman kendinizi mutlu ve motive hissedersiniz. Umuyorum ki bu mutluluğu pazar günü gerçekleştireceğiz.
Son soru Ahmet Bey.
Ee, Bir de şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe ofansif bir oyun oynuyor. Çok fazla pozisyon buluyor. Bu da doğal olarak defans oyuncularını zaman zaman daha zor durumlara sokabiliyor. Bu duruma alıştı mı? <clears throat> Defansif bir oyun oynamaktansa bu mu daha keyifli? Nasıl yorumlar bu durum?
Fenerbahçe is playing generally an offensive game, and for the defender players, does it also create a trouble or difficulty to play offensive game as a team? Are you used to play like this, or you, did you prefer to play more defensive game? Are you also enjoying of playing kinds of this game, kinds of this style?
Yes, I think he sees it uh, good. We play very offensive, which uh, is also shown that uh, we are scoring uh, a lot of goals. Our strikers and uh, generally our team is, is doing well. I think, uh, and our coach was also saying to us that uh, we still can improve, of course in the offense, but generally in, in our defense. About uh, the difficult situations, of course, uh, in every game um, you have difficult uh, periods, but this is normal in football. Like I said before, you have to adapt. And uh, the team is getting getting stronger. Also, we are uh, now more used to, to the ideas of the team and to the systems. And uh, generally, I think uh, everybody is in, enjoying to be a part of this team and uh, playing uh, in, in offensive and brave mentality. And we still want to improve that and want to continue on this road all together.
Evet, söylemiş olduğunuz üzere takım olarak ofansif bir oyun ortaya koyuyoruz ve bana göre bunu da saha içerisinde izleyenlere gösteriyoruz. Zira çok fazla gol atıyoruz, çok fazla gol pozisyonuna giriyoruz. Santraforlarımız olsun, takım olarak bana göre ofansif anlamda güçlü işler çıkarıyoruz. Hocamızın da zaten sürekli olarak bize söylediği şey defansif anlamda da açıkçası geliştireceğimiz, geliştirmemiz gereken noktaların olduğu.
E, defans olarak da e, geliştireceğimiz noktalara sürekli olarak odaklanıyoruz. Zorluk kısmından söz edersek eğer elbette ki maçlar içerisinde bazı süreçlerde zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Ama e, bana göre başından bu yana bakacak olursak, süreci değerlendirecek olursak takım olarak çok daha güçlü bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Şu an itibariyle çok daha fazla aşinayız. Gerek sisteme gerek hocanın felsefesine çok daha fazla aşinayız. E, genel olarak da bana göre bu ofansif oyundan dolayı tüm takım arkadaşlarım keyif alıyor ve herkes bu oyunun bir parçası olduğu için fazlasıyla kendisini mutlu hissediyor. Biz çünkü ofansif ve cesur bir mentaliteyle sahada e, rakiplerimizin karşısına çıkıyoruz. Ama söylemiş olduğum gibi geliştirmemiz gereken noktaları da geliştirerek, kendimizi geliştirerek bu yolda beraber e, kazanmaya ve başarılar elde etmeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
Arkadaşlar, teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Thank you so much for your participation.
Teşekkür ederiz.
Herkese iyi günler.
İyi günler.